Arkadaşlar merhaba, ben Nurgül. Sizlere bu videoyu Bulgaristan'daki köyümüzden çekiyorum. Ee, kısaca mülakatta, oturum mülakatında neler sordular bunlardan bahsedeceğim. Ee, ben kayınvalidemle mülakata girdim. Eşimle bir akrabamızla girdim mülakata. Toplamda on iki adet soru vardı. Kişisel sorular vardı. Ee, eşim ve ben ayrı odalarda girdik. Sordukları sorular şu şekildeydi. Adım, soyadım, doğum tarihim, doğum yerim, eşimin adı soyadı, doğum tarihi, e, annesinin yani kayınvalidemin, kayınpederimin adı soyadı, hmm, Bulgaristan'daki adı soyadını yazdım, buna dikkat. Kardeşi varsa kardeşlerinin adı soyadı, nerede tanıştık, nasıl tanıştık, hangi tarihte tanıştık, ee, bir de ne vardı? Nikah şahitlerimiz, Bulgaristan'daki ev adresimiz Bulgarca, Türkiye'deki ev adresimiz, çalışıyor muyuz, çalışıyorsak iş adresimiz. Toplamda on iki adet bir sorudan oluşuyordu. Ee, cevapladık bunları, Bulgarca olarak yazdık. Ben, ben Bulgarca bilmediğim için kayınvalidem benim yerime yazdı mülakatta. Toplamda bir yarım saat kırk dakika falan sürdü. Mülakat sonunda e, eşim tekrar bizim odamıza geldi. Ona kişisel bazı sorular sordular. E, neden oturum kartına başvurmak istiyorsunuz? Burada mı yaşamak istiyorsunuz? Bizim iki yaşında çocuğumuz var. Çocuğunuzu burada okula göndermek istiyor musunuz gibisinden. Ee, özellikle üstüne basa basa eğer burada yaşayacaksanız size oturum kartını vereceğiz. Daha sonrasında tekrar Türkiye'ye dönerseniz ikinci oturuma başvurduğunuz zaman size oturum kartınızı yenilemeyiz diye özellikle üstüne basa basa tekrarladılar. Ee, eşim veya ve kayınvalidem de dedi ki biz zaten burada yaşayacağız. Türkiye'de Türkiye'den artık ayrıldık. Buradaki ev benim üzerime, benim evimde kalacaklar. Torunumu da e, kreşe göndereceğiz. İkisi de burada çalışacaklar diye ikna edici olarak konuştum. Teşekkürler, hoşça kalın. Devamı gelecek.